Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi bu adamların gece ışığını açtım. Sanki hiç su görmemişlerdi. <laughs> Gündüz biliyorsunuz arkadaşlar dışarıdalar. Bir de suları da var yani, suları bitmiş olsa anlayacağım. Yani uyurken tavuk bu kadar susar mı? Yani kümesleri bayağı sıcak. Burası çok sıcak oluyor arkadaşlar. Hani son yaptığım kümes bana bayağı serin geliyordu ama mesela burada herhangi bir ısıtıcı yok. Ee, ama burada yaklaşık seksen tane hayvan var. Muhtemelen onların nefesleri de ısıtıyor. Şu flaşı kapatayım arkadaşlar. Çok parlıyor. Black Modlet son tavuğumuz. Onu da kaybettik. Bakın bu horozu içeriye aldım. Bu horoz e, yani biraz vahşi. Çünkü hayvanlarla yani çok değişik bir eşleşme şekli var. Geçen bir horozla eşleşmeye çalıştı. Hatta bakayım o horozu görebileceğim mi? Yani hayvanın eşleşeceğim diye boynunu kanattı. Bu değil. Şu an göremedim. Yani bayağı boynu kandı arkadaşlar. Ee, baktım çok ayarı bozuk. Bayağı da büyüdü. Bunu artık köy tavuğu olarak değerlendireceğiz. O yüzden Black Modlet tavuğumuz da ölünce onu buraya aldık. O Black Modlet tavuk arkadaşlar muhtemelen çok yaşlıydı. Yani belirtiler vardı. İbik rengi sönmeye başlamıştı. Ama kesmeye kıyamadım. Hatta son bir haftadır yanında horoz da yoktu. Ee, hani horoz sıkıştırıyordur diye düşündüm ilk başta ama kesmeye de kıyamadım. Öyle eceliyle vefat etti diyelim. Arkadaşlar şimdi bu lohmanları getirdikten sonra Ligorinlerde bir e, yumurta kesme durumu oldu. Bakın şimdi bugünkü yumurtalarımızı beraber sayalım. Toplamadım. Bir burada var. Bakın iki tane burada. Üç yaptı. Burada bir tane dört. Burada üç tane var. yedi. Burada da dört tane var. on bir. Yani yaklaşık seksen tane tavuk var arkadaşlar. Bir ara ikiye üçe kadar düşürmüşlerdi. Lohmanları yeni getirdiğim zaman yirmi yedi yirmi sekiz seviyelerindeydik. Tekrar böyle bir yumurta kesme durumu oldu. Şimdi artık alıştılar. Neredeyse iki hafta oldu artık bunlar bu sürüye karışalı. Artık yumurtalarını bekliyorum işin aslı. Şimdi arkadaşlar Black Modlet Ligorinleri çok seviyorsunuz. Biz de çok seviyoruz. Bakın inanılmaz renkler. Bakın burada da bir horozumuz var. Yani çok canlı, sağlıklı hayvanlar. Ama bir şekilde yani bunları üretemedik. Tavuklarımız öldü. Biliyorsunuz İbrahim'de de vardı. Onda da tavuklar öldü. Şu an İbrahim'de de iki artı bir kalmış olması lazım.
Benim şimdi Amerikano kümesimde de, yani o yarkaların olduğu kümeste de bir tane horoz var. Bakın burada üç, dört, beş, altı, yedi. Orada da bir tane var. Toplam sekiz tane Black Mottled Ligorin horozlarımız var ve bu horozlar arkadaşlar inanılmaz aktif. Genç horozlar çünkü e, daha yeni erişkin oldular. Bunların bir tane yaşlısı vardı. E, onu zaten İbrahim'e vermiştik. Onun horozunu almıştık. O çünkü beyaz ligorinlerle ayrı koyup e, Black Mottled çalışması yapacaktı. Onu da kaybetti zaten. E, şu an bütün horozlarımız çok genç. Ve bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Çok güzeller. Bakın ligorinleri de göstereyim size anaçlarımızın. Bu anaçların ibikler arkadaşlar farkındaysanız kıpkırmızı. Yani kan kırmızı artık. Ee, bayağı da güzel yattılar. <laughs> Ama bunlara çok şaşırdım. Bakın bu araya o kadar sıkıştırmışlar ki su içeceğim diye kafayı araya sokmuş. Yani şeye çok şaşırdım. Şu an gece saat on iki buçuk. Yani bu hayvanlar hava karardığında girdiler içeri. Yani dört buçuk beş saatte bu kadar susamaları normal mi bilmiyorum. Yani daha önce de giriyordum, bakıyordum. Bugün yumurtaları toplamadım diye gelmiştim. Ee, su, ışığı açınca hepsi suya daldılar. Sen niye öyle durgunsun? Çok mu dayak yedin? Bakıyorum. Göz normal. Ha, evet, bu korktuğundan dolayı. Yoksa gayet şu an. <laughs> İn bakayım aşağı. Muhtemelen arkadaşlar bir horozlar da didişiyordur burada. Bahçede rahat ediyorlar ama arkadaşlar. Maşallah sana. Burada şu an durumlar böyle. Şimdi bunların ışığını açınca projektörü e, burada Amerikanoları büyüttüğüm yarka kafesine. Daha doğrusu artık onlar yarka değil, anaç oldular. E, çünkü orada da mesela yerde kılavuz yumurta buldum. Onları da şimdi diğer tarafa alacağım. Diğer bizim yarkaları büyüttüğüm kafese alacağım. <laughs> Maşallah çok güzel görünüyorlar ya. Hepsi böyle bir suya saldırdı. Bakın lohmanlar da şu an gayet iyi arkadaşlar. E, hatırlarsanız bunlar ilk aldığımızda ufak tefek hapşırık tıksırıklar vardı. Şu an bakın su içerken normalde hayvanlar hapşırır. Böyle bir ağzını sallar. Şu an o ses bile yok. Hapşırıktan kurtardık gibi duruyor burada. Maşallah diyelim de nazar etmeyelim. Bakın gayet. Ha, evet bu belli oluyor mu bilmiyorum ama bakın arkadaşlar görüyor musunuz boynunu? Şöyle kırmızılık var hayvanda. Bu hayvanı bu vicdansız adam yani dediğim gibi dö- dövmeye çalışmıyordu çünkü boynundan tutup ısrarla bir buna eşleşme çabası vardı. Yani çift cinsiyetli hayvanlar oluyor ama bu öyle bir hayvan değil. Gayet horoz. Çünkü diğer hayvanlarla da eşleşiyor. Ama bu vicdansız bu hayvanın boynunu kanattı. Yani tüyünde kan var. Çok belli oluyor mu videoda bilmiyorum, şöyle uzaktan. Bakın arkadaşlar kırmızılıklar var.
Yani o yüzden bu adamı afiyetle yiyeceğiz gibi duruyor. Bu bize bir abimizden hediye gelmişti Ligorin diye. Ama cüsselere bakınca Ligorin horozu gibi de değil arkadaşlar. Yani tintet diyenler oldu. Ben çok anlamıyorum tintetten. Ama bakın şöyle bir horoz. Bayağı kocaman ibiği var. Cüssesi de bayağı büyük. Yani ki bu horoz e, söylemesine göre bir sekiz dokuz aylık bir horoz olduğunu söylemişti abimiz. Yani ibiği bizim bu ligorinler kadar değil. Bakın arkadaşlar renkler falan mükemmel ya. Yani ibik o kadar değil ama cüsse bir büyüdü. Ligorin horoz olmadığına karar verdim ben de. Hani ayaklar sarı değil demişti arkadaşlar ama bu hayvanın ayakları belli mi? Şöyle bir uzaklaş bakalım. Kış kış. Bakın bunun ayaklar sarı arkadaşlar. Yani normal bizim ligorinlerin ayak rengiyle aynı. Ee, ama dediğim gibi ona artık bakın bizim civcivleri hatırlıyorsunuz. İbrahim'e, İbrahim'e verdiğimiz civcivleri. Yani elimizde gayet sevebiliyoruz ama bu anaçlar bizde büyümediği için bunlar çok hırçınlar. <laughs> Bu bizim külde banyo yapan <laughs> ligorinimiz gri ligorin gibi oldu. Diğer renklerini bulamayınca arkadaşlar boyamaya başladık bizim beyazları. <laughs> Evet, yumurta kümesimizde durumlar böyle. Dediğim gibi herhangi bir sağlık sıkıntımız burada Allah'a şükür yok. Ee, yumurtalarımız işte saymıştım kaçtı. Ee, oralara kadar çıktı. Unuttum şu an. Bakın o horoz diğer horozu kovalıyor. Evet, şimdi siz gelmeyin peşimden. Şimdi bunlar gece de olsa dışarı çıkmak istiyor arkadaşlar. Bakın buradaki sokak lambamız, bahsetmiştim bir videomda. İnanılmaz aydınlatıyor burayı. Bu hayvanlar burada gece de olsa otluyorlar. Bakın onlar öyle yapınca bunlara da ışık açtım. Ha, burada çoğu tünekte ama bakın burada su içenler yine var. Bakın <laughs> beyaz fizanımız. <laughs> Burada arkadaşlar ağırlıklı Black ve Blue Americano var. Bir tane şu yukarıda splash var arkadaşlar. Ee, sakallar falan çok güzel ee, ama ayak rengi sarıya kaçıyor. Onu o yüzden ayırmadım. Bakın şu Ayşe ablaya verdiğim horozun bir değişik versiyonu. Beyaz tüylüsü değil de sarı tüylüsü. Yoksa göğüs tüyleri falan modeli aynı. Yani dediğim gibi bu rahibe fizanla e, Brahma kırması muhtemelen. Bakın aynı hayvandan burada da var bir tane. Bunlar tavuğu da arkadaşlar şu öndeki. Bakın şöyle apanzel gibi bir tepesi var. Ee, tavuğu da onlar. Hani bunları ayırıp bir eşleştirip yavru alsak nasıl bir şey çıkar diye merak ediyorum. Onu da deneyeceğim. Bir erişkin olsunlar. Bakın şu aradaki rahibe fizanımız da Öyle tek başına kaldı garibim. Bir rahibe Fizan'la sultan takımı yapacağım arkadaşlar. Daha önce söylemiştim, yerli e, tavuklarımızın hepsini besleyeceğim. Yani güzel bir ispenç takımıyla e, Trabzon Gugulusu, Hacı Kadı, bu dört türü kümesimde büyüteceğim inşallah. Bu hayvanları bayağıdır göstermiyordum size. Bakın buradaki Amerikanolarımız da arkadaşlar artık e, anaç seviyesine geldi. E, bunlar artık kılavuz yumurtaya başladılar çünkü. Zaten ibikler, sakallar bayağı büyüdüler. Durumlar böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir Kartepe gecesinden sizlere bu videoyu ulaştırdık. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.